Beş tane çocuk var işte bizde. Alışveriş yaptık. Her şey çok pahalıydı vallahi. Yani alım gücü gittikçe düşüyor yani. Şeyi de eksik aldık daha. Ee, bizim eskilerden tamamladık. Üçü okuyor. Ee, biri zaten okuldan çıktı. Babasıyla çalışmaya zorunda kaldı on dört yaşında. Hepsini okutamıyoruz bir arada. Hepsi çok pahalı onun için.
Aldım şimdi nereden baksan ikisine de yaptığım masraflar üç bin liraya falan üç buçuk tuttu yani.
Bir çocuğun okul maliyeti en az iki bin lira tuttu. Dört çocuk okutursanız onların yani bir kirası var, şeyi var, her şey çok pahalı yani. Onun için zor.
Kiracıyız. Yani altı yedi milyar kiraya veriyoruz. Çocukların masrafı var. Eşim de engelli olduğu için çalışamıyorum. Yani çok da bir şey değil yani dört bin lira, üç bin lira veriyorlar. Şimdi yani dayısı sağ olsun bize biraz destek veriyor. Babam onlar veriyor. Öyle.
Kayıt parası isteniyor şey adı altında, böyle A dört kağıdı adı altında isteniyor ama yani biz gidip veriyoruz. iki yüz iki yüz elli lira istiyorlar işte. De çok zor. Şimdi adam çalışıyor, eve ne kadar bırakacak? En az bir çocuğun orada yemesi gereken bir tost yese tost elli lira. Yanında bir tane meyve suyu bir şey içse yani yüz lirayı buluyor. E, üç çocuğa yüz lira günde, yani bu adam ne çalışacak, kime ne yedirecek, kime ne yetiştirecek? Onun için yani zor.
Yani bir şeye alamıyorsunuz yani. Bir domates alamıyorsun. Domatesin kilosu olmuş yirmi otuz milyon para. Yani çocuklara bir simit alıyorum. Hı hı. Veya burada kantinden onlara bir tost alıyorum. Tost tanesi otuz beş milyon. Meyve suyu alıyorum. Mesela bir makarna haşlarım koyarım ama kahvaltı koymayı daha tercih ediyorum onlara. Çünkü sabahleyin erken geliyor oğlum. O yüzden o sade poğaça falan sevdiği için onları koyuyorum.